Benim annem öyle şartlarda büyümüş, öyle şartlarda gelişmiş ki kadın hayatta kalmayı ya da sevgiyi onlarla verebileceğini zannediyordu.
Hmm.
Ve bir gün ben anneme şey demiştim mesela, çok iyi hatırlıyorum. Ya anne, ben bu odayı istemiyorum. Ben bu televizyonu istemiyorum. Ben seni istiyorum ya. Ben seni istiyorum. Bak işte burada o saçımı süpürge ettim. Onu yap. Daha ne eksiğin var? Daha neyin var? Ya sevgin yok, sevgin.
Hmm.
Sevgin yok. Bana dokunamıyorsun. Beni mahalledeki Pınar'la kıyaslıyorsun. Ne o? Annesine temizlik yapıyormuş. Yaptım, ne oldu? Bütün <laughs> akrabalara söyledi. Teyzem beni bir gün gel çok özledim seni diye çağırdı. Rahmet olsun canına.
O temizlik mi yaptırdı?
Bir ütü koydu önüme. Akşama kadar ütü yaptım ben. Sen çok güzel yapıyormuşsun. Şimdi bu mudur yani? Sevginin karşılığı ya da sevgiyi gösterme halimiz bu mu? Biz ne yapıyoruz? Biz çoluğu çocuğu onunla bununla Ayşe'yle Fatma'yla hep kıyas içi.
Bak o yapmış, sen de yap, sen niye yapmıyorsun?
Evet, sonra ne o? Ben saçımı senin için süpürge ettim. Benim için saçını süpürge etme.